Arkadaşlar bugün size oyuncaklarımı göstereceğim, şarkı söyleyeceğim.
Göster bakalım görelim.
Arkadaşlar burada bir mikrofon var, ben söyleyemiyorum.
Onu açsan ya, ışıkları var onun. Bir bakalım, bir arkadaşlara gösterelim. Şöyle yakından. Aç.
Şimdi söyleyeyim.
Deren şarkıcı geliyor. Söyle Deren, sen söyle.
Ne söyleyeyim siz seçin.
Sen söyle, istediğin en çok hangi şarkıyı seviyorsan söyle.
Sen olsan bari, sen olsan bari. Oh, sen olsan bari, sen olsan bari. Sen olsan bari, sen olsan bari.
Başka bir şarkı duyalım lütfen.
Mavilendim, kapıma kilitlendim.
Güzel söyler misin? Utanmadan söyle. Utanarak söylediğini mi anlamıyoruz hiç.
Siz seçin, ne söyleyeyim?
Benim aklıma gelmiyor ki, sen çok güzel biliyordun. Dün mesela ablangille söylüyordun. Söyler misin?
Unuttum ki ne söylediğimi.
Tamam, sen ne aklına geldiyse onu söyle hadi şimdi.
Ama oyuncaklarımı gösterelim.
Tamam hadi sen ne yapmak istiyorsan yap, tamam. Aslında çok güzel şarkı söylüyordun ama Deren nedense videonun karşısına geçti mi heyecanlanıyor. Birini gördü mü mesela çok utanıyor. Normalde çok konuşkan, çok şarkı söyleyen bir çocuk. Ne onlar Deren?
Halka. Simit bunlar. İki tane de var.
O toplarla içlerini kattırmaya çalıştırabilirsin bak o halkaların.
Böyle mi?
Evet.
Katmadım. Yere düştü.
Girmiyor. <laughs> Girmiyor ki.
Bunu yerden alalım. Burada. Gerisi de burada. Şöyle koyalım. Onlarla da böyle büyük, küçük, orta veriyoruz. Evet, büyük, küçük, orta.
Evet, kuşlar çok güzel bakıyorlar. Bakın bakın kuşlara.
Bakayım ben de erken. Şimdi içinde biraz daha var.
Düşüyordun.
<laughs>
<laughs> Düşüyordun ya.
Bir daha şöyle.
Evet, o ne?
Maske.
Robot mu?
Hayır, evet. Neredeyse hayır diyordum.
Arkadaşlar burada da bir
Ama biz sıkıldık Deren senin oyuncaklarından ya. Biraz şarkı söyle.
Hayır.
Ama biz çok sıkıldık senin oyuncaklarından. Lütfen. Kapatayım mı? Videoyu kapatayım mı? Neden? Sen çok isteyerek anne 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 dedin.
İşte.
Beni çek dedin.
Kapat.
Hadi bir söyle, çok güzel şarkı söylüyor benim kızım.
Hayır.
Ali Baba'nın de hadi. Bir çiftliği var. Hadi söyle bakalım bir.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde bir köpekleri var. Köpekleri hav hav diye bağırır. Bağırır. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde bir kedileri var. Kedileri miyav miyav diye bağırır. Başka hayvanı var mıydı?
Çok, her hayvanı var Ali Baba'nın.
Hayvanlar neydi?
Mesela tavuğu var, horozu var, eşeği var.
Hav. Neydi onun adı?
Tavuğu var, Ali Baba'nın bir tavuğu var.
Bir yer. Tavukları
Kıttıdak, kıkkıdak.
ıkkıdak diye bağırır.
Ali Baba'nın
Babanın bir çiftliği var.
horozları da var.
Horozları ekledi.
Hürü.
Ükürü diye bağırır, bağırır. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde bir köpekleri var. Ikrak, ıkrak.
Köpekleri kıkkıdak mı diyor <laughs> Ali Baba'nın? <laughs> Şaşırdı Deren Hanım, şu an heyecanlandı. Başka bir şarkı söyle, oynamalı şöyle. Lütfen dinliyoruz Deren Hanım. Bakıyoruz Deren Hanım. Aa, Deren Hanım çekmedi. Oynamıyor şu anda. Oyuncaklarına daldı Deren Hanım. Biz de kapatalım videoyu. Deren oynasın oyuncaklarına. Tamam mı Deren Hanım?
İçinde bir şey var.
Ne var?
Şaka yaptım.
Yağmur yağıyor dışarıda. Hava çok kapalı.
Elim var içinde.
Elini sokma, çıkmayabilir. Bak.
Arkadaşlar ben bunu bekleyemedim, açtım. İçinden ne çıktı bilmiyorum, unuttum.
Çıktı. Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Senin orada Safinaz bebeğin var. Bez var. Ona bez mi tutuyorsun sen daha?
Evet.
Bakayım bir.
Çünkü o bebek.
Bez tut bakalım arkadaşlar. O bebek 20 yıllık neredeyse.
Evet, başıma toplayalım çünkü dağılık gösteriyor.
Ablasından kalan bir bebek ama hala Deren de oynuyor.
Evet. Saçları dağılık.
Şu anda o bebeklerden yok herhalde. Ben görmedim ya da.
Çünkü eski tam bitmiştir artık. Eski çünkü.
Evet, o zamanlar çoktu. Safinaz bebek diye geçiyordu. Uzun bacaklı. Göster bir Deren. Çok uzun. Deren kadar var neredeyse. Bakın Deren elbiselerini eskitmesi, soymasaydı daha güzeldi ama.
Arkadaşlar bez tutayım mı ben?
Tut bakalım.
Dur şöyle. Kafası aşağı. Burada bezi.
Evet.
Bacaklar böyle.
Aa, bebek düştü.
<laughs>
Sakat oldu bebek. Tüh. İyi. Sen bez tutacağım derken bebeği sakatladın. Çiş mi yapıyor bebek hala?
Evet.
Tut bakalım bezini.
Kocaman abla oldu, hala bez tutuyor.
Kocaman kız olmuş. Sen kadar var. Şuna bakın bir arkadaşlar.
Ama hala bez tutuyor.
Evet.
Bakın yaptım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bebeğinle Deren bay bay ediyor.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bebeğini buraya döndür bir.
O kendi döneceğinde dönüyor.
Evet.